Ay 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 Pelin'cim hoş geldin. Bu ne güzellik böyle.
O senin güzelliğin tatlım. Nasılsın?
Teşekkür ederim canım. Her zamanki gibi muhteşemim.
Şu yeni tasarımcınızı çok merak ediyoruz doğrusu Perihan'cığım.
Aa, evet yani farklı bir vizyonu var. Çizgisi değişik. Beğeneceğinizden eminim.
Ondan bahsetmiyorum ki. Aziz yeni tasarımcısına gönlünü kaptırdı diye dedikodu kulislerinde sözler dolaşıyor malum. Yani Aziz ve eleman korkmaz erler için sonu fiyasko olmaz umarım.
Pelin'cim bunlar tümüyle asparagas. Sen Aziz'in ne kadar zor seçen bir insan olduğunu bilmiyor musun canım?
<laughs> Tabii canım, <laughs> bilmez miyim? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ah Aziz ah. Yani şu üç kuruşluk insanların ağzına düşürüyorsun ya beni.
Siz merak etmeyin Perihan teyzeciğim. Çok az kaldı. Yakında tek konuşulan Feride'nin rezilliği olacak.
Ah, umarım.
Ah, Perihan teyzeciğim ben hemen geliyorum. Eğer Yetkin Bey'i karşılamazsam yarın köşesinde bizi yerden yere vurur. Zaten markamız Feride ile yeterince rezil olacak.
Hadi sen git.
Feride?
Benim olduğumu nasıl anladın?
Kokundan. Ve sen Feride. Gözlerim açıkken gördüğüm bir rüya gibisin.
Az önce gözlerin kapalıydı. Eğer gördüğün rüyadan memnun değilsen söyle.
Ya. Sadece senin olmadığın yerde gözlerimin açık kalmasının bir anlamı yok.
Sultan Hanım sakat kalacağını söyleniyor, bu doğru mu?
Senin de birazdan sakat kalacağın söyleniyor. Altyazı geçti, bu doğru mu?
Yok, yok size yanlış bilgi verilmiş. Fakat bu doğru bile olsa dünyanın sonu değil, değil mi?
Tabii. Hadi. Kerem Bey, Sultan Hanım'ın kibarlığından biraz pay almayı düşünüyor musunuz acaba?
Çok doğru bir konuya değindin. Bir şey söyleyeceğim sana.
İyi misin?
Şu boşu alın.
Ne oluyor orada?
Ne oldu aşkım?
Kerem.
Davete geç kalıyoruz.
Tabii ya.
Yok artık.
Ambulansı görünce içim rahatlamadı değil.
Ben onu iftarda birileri fenalaşır falan diye getirttim.
Şaka yaptım Feride.
Hadi gel içeri gir.
Yok. Ben burada böyle sonsuza kadar kalabilirim.
O sahneye çıkacaksın Feride. Kaçışın yok.
Senin gözünden de hiçbir şey kaçmıyor. Peki biz diğer girişi kullansak? Babamlar gelmedi ya da eğer basın fotoğraflarımızı çekerse işler daha zor bir yola girebilir.
Hadi gidelim. Gidelim.